Dünyayla birlikte ülkemizi de etkisi altına alan yüzyılın küresel salgın hastalığı koronavirüs özellikle yaşlıları, kronik hastalığı olanları tehdit ederken yapılan bilimsel çalışmalar elli yaş üzerindeki erkeklerde riskin çok daha yüksek olduğunu gösteriyor. Peki kadınlar, erkekler kadınlara göre neden daha riskli? Konuyu göğüs hastalıkları uzmanı doçent doktor Sayın Hacer Kuzu Okur'a soracağız. Sayın Okur, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler hocam. Neden erkekler daha çok risk altında?
Herhalde östrojenin etkisi, kadınlık hormonu biliyorsunuz östrojen bağışıklık sistemini güçlü kılan bir hormon. Ee, sanıyorum öncelikle bunun çok ağırlıklı etkisi var. E, çünkü viral hastalıklarda da bağışıklık sisteminin güçlü olması e, virüse karşı direncinizi çok artıran bir şey. E, hakikaten elli yaş üstü erkeklerde biraz daha fazla görülmesi, kadınlarda daha az görülmesi e, ilk başta sanıyorum östrojenin etkisiyle. Yine kromozom önemli. Kadınlarda biliyorsunuz iki tane X kromozomu varken erkeklerde bir X'in yerine Y kromozomu var. Ee, yine X kromozomun da e, yapılan çalışmalar göstermiş ki bağışıklık sistemini düzenleyen e, genler bunun üzerinde. E, yani hormonal sebepler en başta gibi gözüküyor. Yine elli yaş üstü erkeklerde biraz daha fazla ek hastalıkları görüyoruz kadınlara oranla. Bunlar neler? Hipertansiyon, koroner kalp hastalığı, şeker hastalığı e, ya da KOAH gibi ya da işte obezite gibi e, hastalıkları erkeklerde biraz daha fazla görüyoruz maalesef. E, bunlar da kişilerdeki enfeksiyona olan yatkınlığı artıran durumlar. E, bir diğeri stres yönetimi. Yani kadınlar biraz daha paylaşımcı, biraz daha e, konuşmayı ve kendi sorunlarını paylaşmayı sevdikleri için özellikle hemcinsleriyle daha rahat edebiliyorlar. Ama bu erkeklerde bu yönetim kadınlar kadar başarılı olamayabiliyor ve bu da insanın immünitesini çok etkileyen bir şey. Yani paylaştığınızda immüniteniz çok daha iyi olabiliyor çünkü daha güçlü, daha motive olabiliyorsunuz. Ee, yine sigara ve alkol tüketimi e, koronavirüs hastalığının hem hastalığın e, size gelmesinde hem de hastalığı daha ağır seyretmenizde çok önemli. E, erkeklerde bu oranların, bu tüketimin biraz daha fazla olduğunu maalesef görüyoruz. Bu da çok önemli bir etken diye düşünüyorum. Ee, bir de yaşam tarzımız. Mesela kadınlar daha çok e, kontrole giderler, daha çok e, doktor kontrolünde olmayı severler, check-up'larını düzenli yaptırırlar. E, spor alışkanlığı, düzenli beslenme alışkanlığı biraz daha fazla. E, erkeklerdeki iş yoğunluğundan dolayı da yaşam tarzları e, biraz daha geç vakitlerde yemek yemeyi gerektirdiğinden ya da çok fazla et tüketimi, çok fazla tuzlu gıda tüketimi de yine bunların viral hastalıkları olan yatkınlığını artırdığını biliyoruz.
Yine kadınlar daha çok böyle temizlik işleriyle çok alakadar olan grup olduğumuz için daha çok el yıkıyoruz, daha çok sabun kullanıyoruz, daha çok deterjan kullanıyoruz. El yıkamak da biliyorsunuz koronavirüs hastalığında çok önemli, hastalığın yayılmasında ve sizin kapmanızda. Sanıyorum bunun da çok alakası var gibi duruyor.
E, hocam şimdi özellikle biraz önce sıraladığınız birçok önemli başlık arasında kadınların bağışıklık sisteminin e, erkeklere oranla genetik olarak çok daha güçlü olduğunu söylediniz. Erkekler özellikle bu konuda işte birçok etken var tabii ama e, bu riski biraz daha aza indirmek adına şu an mevcut durumu itibariyle e, ne yapmaları gerekiyor ki e, bu riskte biraz daha az oranda karşı karşıya kalabilsinler? Tabii kronik rahatsızlıkları bir tarafa koyarak soruyorum bunu.
Ee, bunun için Tabii, şimdi genel bağışıklık sisteminizin güçlü olması için en temel şey kaliteli uyku uyumanızdır. Bir kere yeterli sürede sizin için en dinlendirici olan uykuyu uyumak zorundasınız. Yani kaliteli uyku çok önemli. Dengeli ve düzenli beslenmek, tabii ki yapabildiğiniz oranda da vücut kaslarınız için e, egzersiz yapmanız sağlıklı yaşamın kurallarıdır. Bunun yanı sıra alkolden ve sigaradan özellikle şu dönemde kesinlikle uzak durmak bağışıklık sistemini çok güçlendiren bir şey. E, kronik hastalıkları az önce siz de söylediniz. Hani bunların tedavisinin, takiplerinin ya da işte ilaçların düzenli alınması da e, sizin kendi kişisel e, vücutla ilgili gidişatınız için çok çok önemli. Bir de el yıkamamız tabii ki. El yıkamak e, bu hastalığın kontrolünde ve yayılmasında çok önemli biliyorsunuz. Suya ve sabuna hepimizin dokunması gerekiyor.
Hocam sizi ağırlıyorken şunu bir kez daha paylaşır mısınız bizimle? Özellikle bu dönemde, tabii sadece bu dönemin meselesi değil, onu yanlış anlaşılmasın. Ee, yani sigaranın her daim, her şart ve koşulda sağlığa ne kadar zararlı olduğunun e, söylemeye elbette gerek yok. Fakat koronavirüsle mücadele ettiğimiz şu günlerde özellikle e, sigaranın bu hastalıkla karşı karşıya gelme açısından ne kadar büyük bir risk olduğunu biliyoruz. E, sizi ağırlıyorken bize bir kez daha anlatır mısınız?
Evet.
Nasıl bir riskle karşı karşıya özellikle sigara içenler bu süreçte?
Şimdi sigaranın kendisi çok içerisinde beş bine yakın toksini içeren bir ürün zaten. Yani ilk sigara içmeye başladığınız andan itibaren pek çok toksini kendi vücudunuza verdiğiniz için üst solunum yolu savunma sistemini boza-, bozuyor ve üst solunum yollarınızdaki mukozanızda gen hasarı yapmaya başlıyor ve hastalıklara olan yatkınlığınız akut dönemde dahi çok artıyor. Yani kanser olmak biraz daha uzun dönemli bir şey belki ama şu koronavirüsün olduğu dönemde dahi üst solunum yolu mukozanızın sağlam bir sistemde olması Virüsle mücadele açısından çok çok önemli. Bir de sigara içmek için ellerimizi kullanmak zorundayız. Yani siz sigarayı elinize aldığınızda, bunu sürekli ağzınıza götürdüğünüzde biz şu dönemde el temizliğinin, elin ağız yüz bölgesine dokundurulmamasının virüs temasında çok çok önemli olduğunu vurguluyoruz. Oysa ki siz sigara içtiğinizde sürekli elinizle pek çok mikrobu da aynı zamanda kendi e, ağız yüz mukozanıza taşımış oluyorsunuz. Yani aslında akut dönemde sigara hem e, kendi içindeki toksin etkilerinden dolayı hem de elinizi kullandığınız için size çok fazla bir virüs yükü artırmış oluyor.
E şimdi tabii bu meseleyi özellikle bir kez daha sormak istedim. Şimdi erkeklerin ne kadar risk altında olduğunu o konuyla başladık aslında. Tabii önerileri aldık, özellikle dikkat edilmesi gerekenler noktasında. Şimdi tabii hem erkeklerin hem kadınların, herkesin artık yeni bir sürece geçtiğimiz şu günlerde hocam çok çok dikkat etmesi gereken kurallar var. Biraz da onu konuşmak isterim. Artık yeni normalden söz ediyoruz. Mesafeli sosyal yaşamdan bahsediyoruz. Bir takvim var. Hayatın her alanında farklı bir sürecin içine gireceğiz.
Evet.
Bir hekim olarak hocam endişeleriniz var mı? Özellikle bu normalleşme, yeni normal sürece adaptasyon konusunda.
Şimdi biz e, dünyada ve ülkemizde hala e, bir pandeminin içindeyiz. Yani virüs gitmiş değil. Bu insanları hala hastalandırıyor, öldürüyor, hastaneye ihtiyaç duyuyor. Fakat e, sonsuza kadar hepimiz evlerimizde kalamayacağımız için virüsle mücadeleyi, virüsle koruma yollarını öğrenmiş olarak hayat devam etmek zorunda. Fakat bunu yaparken de Türkiye için konuşuyorum. iki ay, üç ay öncesindeki yaşamımızı kastetmiyoruz. Yani normalleşme dediğimiz şey virüsün geldikten önceki halimiz gibi değil. Fakat ben bu konuda gerçekten çok endişeliyim. Çünkü dün sokakları biraz gözleme fırsatım oldu ve gördüklerime inanamadım.
Evet hocam.
Yani biz aylardır, evet, aylardır konuşuyoruz.
Maalesef evet.
Bakın artık haberleri hepimiz açtığımızda sadece tek konu var: koronavirüs. Herkes bununla ilgili konuşuyor. Aslında konuştuğumuz e, öneriler de temelde aynı. Ama ben gördüm ki maalesef çok üzülerek çoğu insanımız maalesef bunu anlamamış gibi gözüküyor. Çünkü biz daha normalleşme sürecine geçtik, kademeli geçiyoruz derken virüs bitti, normal halinize dönün demiyoruz. Ama maskeler çıkmış ya da yarıya kadar sembolik bir maske, herkes birbiriyle dip dibe. E, bu olmaz. Yani biz bunu böyle yaparsak tekrar pikler gelir. Bakın biz o hiç pik noktasından kurtulamayız. Yani aldığımız önlemler kişisel önlem. Bunu siz yapmak zorundasınız. Maske temini yapılıyor çünkü. El temizliği önemli. Sosyal mesafe dediğimiz şey kişisel aralık. İnsanların birbiriyle olan mesafelerinin en az bir buçuk metre olması virüs bulaşı açısından çok önemli. Çünkü etrafımızdaki insanların virüs durumunu bilmiyoruz. O yüzden hepimiz birbirimizi pozitifmiş gibi kabul edip birbirimize bulaştırma olasılığımız varmış gibi düşünüp ona göre önlem almak zorundayız. Hala bakın Ülkemizde dün otuz bin testte, kabaca söylüyorum, neredeyse iki bine yakın pozitif vaka var.
Evet.
Bu iki bin kişi demek, seksen milyonla bunu çarptığınızda, orantıladığınızda korkunç bir rakam. Yani bir virüs, bir, bir virüsten çıktı, bir kişiden bu bu kadar dünyaya, ülkeye yayıldığını hayal edersek eğer, gerçekten olayın boyutu çok büyük. O yüzden ben buradan gerçekten çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Ee, tabii ki yaşam idame edecek, tabii ki üretim olacak ee, ama kademeli geçişte lütfen herkes birbirine çok saygılı ve çok birbirini düşünerek hareket etmesi lazım. Bu kadar bir anda kalabalığın coşması e, gerçekten bizi çok büyük sıkıntılı durumlara sokacak gibi gözüküyor.
Hocam biraz şöyle, şöyle deniliyor. Normalleşme için biraz acele mi edildi acaba? Katılıyor musunuz bu görüşe?
Yani benim aslında kişisel görüşüm, e, beklediğim pik noktası Nisan ayının yirmileriydi. O doğru tuttu. E, çünkü dünyadaki gidiş ve verilere bakarak tabii ki biz bunu böyle hayal etmiştik. E, ben şahsen on beş Mayıs'tan önce bu kadar sosyal, yani bir kademeli geçiş bile üretim sektörü için konuşmuyorum. Normal halk için yine sokak yasağı bence olmalıydı. E, iki haftayı biz biraz erken açtık bana göre. E, ve bakın biz çok bilinç oturmamış gözüküyor. Yani e, bu, bu da bizi doğruluyor aslında. Evet, hafta sonu yasaklar, tatillerin yasakları, belki önümüzdeki bayram yasağı çok çok iyi olacak ama e, keşke iki hafta daha tam bir yasak uygulamış olsaydık yani.
Yani çok ciddi anlamda bir emek sarf edildi. Yani e, bu emeklerin Allah korusun ama e, boşa gitmemesi gerekiyor. Özellikle tabii işte açılacak alışveriş merkezleri, kuaförler, berberler, e, oteller, e, tekrar uçuşa başlayacak hava yolları. E, dolayısıyla risk aslında tabii kontrol altına alınması anlamında biraz alan genişliyor.
Evet.
Bunların hali hazırda denetiminin de tabii nasıl olacağı, sahaya nasıl e, uygulanacağı konusunda özellikle hep altını çiziyoruz tabii. Hijyene, verilen talimatlara çok dikkat edilmeli ama hocam son bir iki dakikanın içindeyiz. Burada özellikle şuna mutlaka ama mutlaka hem vatandaş hem sektörel olarak işletmeler mutlaka dikkat etmeli dediğiniz başka hangi noktalar var hocam?
Şimdi bizim e, bir kere kişisel olarak kendimizi korumak adına ve etrafımızdaki insanlara bir kaynak olmamak adına maskesiz asla sokağa çıkmayacağız. Maskelerimizi çok doğru takıp çıkaracağız ki kendimizi de bu sırada enfekte etmeyelim. El hijyeni, el temizliği çok önemli. Evlerimizin, yaşadığımız ortak kullanım alanlarının yine periyodik ve dezenfektan kullanım şartlarına ve ilkelerine uymak şartıyla abartmadan temizlenmesi çok önemli. Bir de kişisel aralık, sosyal mesafe dediğimiz durum Çok önemli. Bakın hayat devam edecek. Tabii ki etmeli. Zaten burada kısıtlamaların amacı e, hastalansak bile sıralı hastalanalım. Sağlık sistemine yük bindirmeyelim. Hayat ve ülke e, olumsuz etkilenmesin. Yani baştan beri vurguladığımız buydu. O yüzden uçuşlarda olacak, e, spor sporda başlayacak ama e, okullarımıza da gideceğiz bir süre sonra. Fakat eskisi gibi değil. Bunlar e, tamamen normalleşti. Virüs artık bitti. Böyle bir hayalimiz gerçekleştiği, gerçekleşene kadar biz aynen virüs varmış gibi davranmak zorundayız. O aralıklı olan oturmalarımız, birbirimizle olan temassız durumlarımızı yüzde yüz korumak zorundayız biz. Yani uçak düzeni ona göre olacak, restoran düzeni ona göre olacak. E, ya da işte alışveriş yaparken içerideki kişi sayısı belli bir sayının üstünde olmayacak. Dışarıda sıra beklerken bir buçuk metre aralarla bekleyeceğiz. Yoksa pazar meydanlarında, alışveriş meydanlarında böyle yüzlerce, binlerce insan biz bir arada dolaşırsak şimdiye kadar aldığımız önlemler anlık bakın. Evet tamam, biz geçmişteki iki ayı gerçekten diğer Avrupa ülkelerine göre tabii ki çok iyi götürdük. Bu çok önemli bir nokta ama bugünden itibaren biz bunu böyle açtık. Bazı önlemleri, kişisel önlemleri yok saydığımızda pik pik olmamız olmayacak diye bir şey yok. Çünkü bu sayısal, rakamsal olan veriler bulaşla çok alakalı bir şey. Direkt bütün oranların arttığını göreceğiz. O yüzden lütfen herkes önce kendi sağlığını düşünerek bunlara yüzde yüz hiçbir fire vermeden uysun ve sonra da toplum olarak başkalarına karşı da sorumluyuz. O yüzden bir başkasını da düşünerek lütfen kendi kişisel koruyucu e, almamız gereken önlemleri e, birebir yapalım. Çünkü başka türlü ülkemizin bu virüsten kurtulması çok mümkün olmaz. Bir vakadan bakın başladı bu olay. Bir vaka dediğiniz e, bakın ne boyuta geldi.
Evet.
Biz şu anda binlerce pozitif vakaya sahibiz. Bunu unutmayalım. Bu bizde bir rehavet, bir rahat vermesin lütfen.
Peki. Peki. Göğüs hastalıkları uzmanı doçent doktor Sayın Hacer Kuzu Okur Hocam, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyoruz sizlere de. Çok sağ olun.
Sağ olun.
E, bu bağlantıyla bir ara vereceğiz. Aranın ardından Yaprak Irkı Yıldız gündem Ekonomi ile sizlerle olacak. Ardından devam ediyoruz.